Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok şık duran bu modelimin yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi lastik istemeyen bir model, kendinden oymalı. Çok şık duruyor. Yeleklerde, hırkalarda harika durabilecek bir model. Şu şekilde popcornlarımız var gördüğünüz gibi. Ajurlarımız olan bir model. Ön yüzü bu şekilde modelimin. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim on sekiz ilmek ve katlarından oluşmakta. on sekiz on sekiz şeklinde ilmeklerinizi atabilirsiniz dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar. Daha sonra ek olarak bir ilmek daha atıyoruz. Ben kenarlarına bu şekilde fazladan ilmek atıp haroşa olarak ördüm. Sizler de yelek yapımında bu şekilde uygulayabilirsiniz. Orta kalınlıkta bir ip ve üç numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi bu modelimin yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ilmeklerimi atarak başlayacağım. on sekiz ve katları demiştim. Bir model olarak göstereceğim. Sizler dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar atabilirsiniz. on sekiz ekstradan bir tane açacağım. on dokuz. iki de kenarlar olacak şekilde yirmi bir ilmek atarak örgüme başlayacağım. Evet, ilmeklerimizi attık ve modelimizi kurmaya başlıyoruz. Lastik istemeyen bir model demiştim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane düzümü, şu kenardaki düzümü arkadan alarak düz olarak örüyorum. Daha sonra başını doladım, bir düz. Başını doluyorum, bir tane daha düz örüyorum. Daha sonra bu iki ilmeğimi şu şekilde sol tarafa doğru kesiyorum. Kestikten sonra bir ters örüyorum. Bir tersten sonra bu iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum. Ben bu şekilde yerlerini değiştirerek kesiyorum. Sizler dilerseniz diğer şekilde de kesebilirsiniz. Evet, kestik. Devam ediyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane düzden sonra bir ters, bir düz. Daha sonra bu iki ilmeğimi tekrar sol tarafa doğru kesiyorum.
Bir tane tersimi örüyorum. İlk sıra olduğu için biraz zor oluyor. Daha sonra bu iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum. Bu şekilde yerlerini değiştirip sağ tarafa doğru kesiyoruz. Evet. Kesmemi yaptıktan sonra bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum. Bir düz, başını doluyorum. Bir tane fazladan atmıştık bu kenar için. Bunu da ne yapıyorum? Düz olan ilmeğimizi şu şekilde arkadan alarak düz olarak örüyoruz ve kenar ilmeğimiz. Döndük, arka yüzdeyiz. Arka yüzde de gördüğümüz gibi öreceğiz. Sadece kenarlardaki ve ortadaki şu ilmeğimizi önde nasıl örmüştük? Arkadan alarak örmüştük. Arkada da içten alarak ters olarak öreceğiz bu ilmeğimizi. Bu şekilde. Diğerlerini gördüğümüz gibi düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde öreceğiz. Düz olan ilmeğimizi düz, ters olanları ters olacak şekilde örüyoruz. Doladığımız ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Bu ilmeğimizi ne yapıyoruz? Bu şekilde örmüyoruz. İçten alarak ters olarak örüyoruz ve kenar ilmeğimiz. Döndük, tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bu ilmeğimi arkadan alarak düz olarak örüyorum. Bu şekilde durmasını istediğimiz için. Devam ediyorum. Başını doluyorum. bir, iki, üç tane düzümü örüyorum. Şu aradaki. Daha sonra başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Bir ters örüyorum. Bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir ters, bir düz örüyoruz. Daha sonra bu iki ilmeğimi, pardon, burada bir ters örüyorum. Ters ördükten sonra bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Bir tersimi örüyorum. Bu iki ilmeğimi de şu şekilde sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. üç tane düzümü örüyorum. Tekrar başını doluyorum. Buradaki ilmeğimi ne yapıyorum? Arkadan alarak düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimiz.
Döndük, arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi ördüm. Buradaki kenardaki ilmeğimi ne yapıyorum? Şu şekilde içten alarak ters olarak örüyorum. Diğerlerini arkadan alarak alışıyorsunuz nasıl o şekilde alarak örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde. Evet, döndük ve tekrar ön yüze geldik. Burada şu şeyi de söyleyeyim. İkinci modelimizi nasıl kuracağımızı. İkinci modelimizde aynı şekilde başta nasıl yaptık? Bir düz, başın dola, bir düz, başın dola, bir düz şeklinde ördük. Daha sonra burada da aynı şekilde, burada da bu şekilde bitmişti. Bittikten sonra başını doladıktan sonra ne yapıyorum? Aynı şekilde devam ediyorum. Başını doladım, bir düz, başını doluyorum, bir düz, başını doladım, bir düz örüyorum. Daha sonra sağ sol tarafa doğru kesiyorum. Bir ters örüyorum. Sol taraf sağ tarafa doğru kesip bir tane daha düz örüp ters örüyorum, düz örüyorum. İki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Bir ters, iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum, bir düz, başını dola. Kenarda bir tane ilmek fazladan atıyoruz. Bir tane düz olarak bu şekilde yanına aynı şekilde modelimizi kuruyoruz. Ajurlu olarak buradaki yaptığımız gibi en baştaki gibi modelimizi kurarak devam ediyoruz ikinci modelimize de. Evet, geldik ön yüzde ve burada popcornlarımızı yapacağız. Kenar ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi ördükten sonra burada şu şekilde bir tane düzümü örüyorum. Başını doluyorum. bir, iki. iki tane düz örüyorum. iki tane düzümden sonra burada popcorn yapacağız. Şu şekilde bir tığım var. Tığımı aldım. Ve buraya popcornumuzu yapıyoruz şu şekilde. İki tane zincir çekiyorum. Bir, iki. Aynı yere şu şekilde bir, başını doladım tekrar ikinci kez ilmek çıkarıyorum. Başını doladım. Tekrar başını dolayıp hepsinin içinden de bir ilmek çıkarıp bir zincir çekiyorum ve şişime takıyorum. Popcornumu yapmış oldum buradaki gördüğünüz gibi. Evet, popcornumuzu yaptık ve şişimize taktık. Devam ediyoruz. Bir, iki tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz burada. Daha sonra başını doluyorum. Bu üç ilmeğimi gördüğünüz gibi birlikte kesiyoruz. Bu şekilde.
Kestikten sonra burada bir tane ters örüyorum. Tersimden sonra buradaki üç ilmeğimi de birlikte keseceğim. Şu şekilde bunları, bu üç ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Sağ tarafa doğru keseceğimiz için bunları bu şekilde yönünü çevirip üçünü birlikte kesiyoruz. Sağ tarafa doğru. Bu şekilde kestik gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Başını doluyorum. Bir, iki tane düz örüyorum. İki tane düzden sonra tekrar ne yapıyorum burada? Popcornumu yapıyorum. Şu şekilde iki tane zincir çekiyorum. Bir, iki. Başını doluyorum. Bir tane ilmek çıkarıyorum. Başını doladım. İkinci kez bir ilmek çıkarttım. Üç, üçüncü kez doladım. Bir ilmek. Dördüncü kez dolayıp bir ilmek daha çıkarttım. Ve hepsinin içinden bir ilmek çıkarıp bir zincir çekip şişime takıyorum. Evet, buradaki popcornumuzu da yapmış olduk gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. İki tane düzümü örüyorum. Bir, iki. Başını doluyorum. Buradaki ilmeğimi ne yapıyorum? Arkadan alarak düz olarak örüyoruz. Döndük. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Sadece kenardaki ilmeklerimizi ne yapıyorum? Alış yönünü farklı alarak gördüğümüz gibi örüyoruz onları da. Aynı şekilde. Evet. Bu sıramızı gördüğümüz gibi tamamlıyoruz. Yapımı oldukça zevkli ve güzel bir model. Videonun tamamını izleyerek rahatlıkla yapabilirsiniz. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Ve kenar ilmeğimiz. Evet, tekrar ön yüzdeyiz ve devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bu ilmeğimi ne yapıyorum? Şu şekilde arkadan alarak düz olarak örüyoruz. Başını doluyorum. üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. üç tane düzümü ördükten sonra bir ters. Sağa doğru kesiyorum iki ilmeğimi. Bir düz. Başını doluyorum. Üçünü birlikte kesiyoruz bu şekilde düz olarak. Başını doluyorum. Bir düz örüyorum. Bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum.
Bir tane tersimi örüyorum. üç düz, bir, iki, üç. Başını dola. Bunu da bu şekilde arkadan alarak düz olarak örüyoruz. Döndük. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Sadece kenardakileri içten alarak ters olarak örüyorum. Diğerlerini ördüğüm şekilde örüyorum. Terslerimi ters, düzlerimi düz olacak şekilde. Burası modelimin son sırası. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Bu şekilde hepsini gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenardakini içten alarak ters olarak ördüm ve kenar ilmeğimiz. Evet, döndük. Ön yüzdeyiz. Buradan sonra tekrar ne yapıyoruz? Baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Tekrar modelimin kurulumunu göstereyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra buradaki düzümü arkadan alarak örüyorum. Başını doluyorum, bir düz. Başını doladım. Bir tane daha düz ördüm. Daha sonra bu iki ilmeğimi ne yapıyorum? Sol tarafa doğru kesiyorum. Bir ters örüyorum. Bu iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz örüyorum. Daha sonra bu iki ilmeğimi de sağ, sol tarafa doğru kesip bir ters, bu iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir düz örüyorum. Bir düzden sonra başını doladım. Bir düz, tekrar başını doluyorum. Bir tane daha düz örüyorum ve kenar ilmeğimiz. Yanla ikinci modele başladığımızda aynı şekilde ne yapıyoruz? Başını doluyorum, bir düz, başını doluyorum, bir düz. Daha sonra sol tarafa doğru iki ilmeğimi kesiyorum. Bir ters örüyorum. İki ilmeğimi sol, sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir düz örüyorum. Bir ters, bir düz, iki ilmeğimizi sol tarafa doğru kesiyoruz. Bir ters, iki ilmeğimizi sağ tarafa doğru kesiyoruz. Bir düz, başını dola, bir düz, başını dola şeklinde modelimizi yan yana her seferinde bu şekilde kuruyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Arka yüzde de gördüğümüz gibi örüyoruz. Modelimiz hep bu şekilde ilerliyor. Gördüğünüz gibi çok şık duran bir model. İlerlemiş şekli de bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.